Haset ve kibir çok tehlikeli, yılan gibi içimize giren en büyük nefsin başuçları. Nefsin 7 tane büyük başı vardır. 7 büyük başı. 7 büyük başı bizim içimize yerleşmiş ve bizim amellerimizi engelleyen en büyük başı iki alın arasında olan insanın iki uzunun arasına yerleşmiş şer hükmeden nefis. 7 büyük başından bir tanesi hasettir. Haset, odunu sobaya atıp nasıl ki kül oluyorsa, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, odunun yanıp kül olması gibi iyi amelleri yok eder gider. İnsan bir sefer adam öldürür, bir katil olur, tövbe eder. Haset ve kibir sahibi her dakika adam öldürmüş gibi günaha düşer. Hasedin bir özelliği var. Haset Allah Azimüşşan'ın adaletine güvenmez. Hasetçi kimse nedir? Allah Azimüşşan'ın adaletine güvenmez. Allah Azimüşşan'ın hükmüne güvenmez. Çünkü kaza ve kaderinde Allah'a razı etmez. Allah'ım ben senden razı değilim der. Bana taksimatta eksik verdin, şuna çok verdin der. Hasetçi için bakın Peygamber Efendimiz ne diyor? Haset Allah'ın nimetinin düşmanıdır. Allah'ın haşa kelle adaletine balta vurur, inkar eder ve haset eden kişi Allah'ın hakim adil sıfatını inkar eder. Ve döner. Der ki haset çirkin hallerden öyle bir haldir ki alametleri şunlardır diyor. Haset ettiği zaman karşındaki adamın iyiliklerini görmez. Bir, iyilik görmez. İki, o adam yanına geldiği zaman adama yağcılık yapar. Hasetçi kişi yanına geldiği yağcılık yapar. Üç, onun gittiği zaman arkasından gıybet eder. Dört, ardından iftira eder. Beş, onun hakkında olmadık laf söyler ve hasetçi için karşıdaki arkadaşının başına bir olay gelse içten sevinir. Hasedin 6 tane alametini söyledim. Ne yapıyormuş hasetçi? Teker teker bir daha söyleyelim. 1. Haset ettiği kimseyi gördüğü zaman yağcılık eder. 2. Yanına gittiği zaman yanına gıybet eder. 3. İftira eder onun hakkında. Boş boş kötü şeyler söyler. Sonra olmadık laflar onun hakkında uyduruk laflar çıkarır. Sonra felaket başına gelse der ki sevinir.
Kendini öyle yakar ki başı bela ve musibetten ayrılmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min şerri hasidin izâ hased. Şeytandan, üflemeden en son geliyor ki o vesvese veren şeytanın ve şeytanın dünyadaki avarelerinden çıkıp sonra haset. Nereyle birleştiriyor? En şer fiillerle bizi birleştirip hasetçinin şerrinden bizi sakındırıyor. Hasetçi öyle bir şeydir ki nazar eder böyle. Kabirlerin onda dokuzu nazarla ölen kişidir. Hasetçinin nazarı bir nazar ettiği zaman ne yapar? İki odunu veya arabayı veya evi deprem gibi yıkar. Bir insanın kalbini ikiye ayırır. Hasetçiden sakının. Hasetçi geldiği zaman onların yanında fazla konuşup fiillerinizi anlatmayın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, üç hadis bize söylüyor. Kibirden Allah'ın. Çünkü kibir Adem Aleyhisselam'a secde ettirtmedi iblisi. Kibir Allah'a ne yapıyor? İbadet etmekten sakındırıyor. İki, hırstan sakının. Çünkü Adem Aleyhisselam'a o meyveyi cennette yedirdi. Hırs yedirdi. Bir peygamberi dair hırs ile cennetten çıkardı. Üç, hasetten sakının. Adem'in oğlu Habil Kabil'i öldürdü. Bakın her dakika hasetçi kendini yer bitirir, amelleri yok eder. Az dedim ya, başı bela ve musibetten ayrılmaz, büyük felaket ile ölür hasetçi kişi. Çünkü niye? Şer bütünüyle baktığı için o şer karşı tarafa gitse de bir gün onu bulacaktır. Allah Celle Celaluhu gizli bir ameli ortaya çıkarmak için bazen hasetçiyi müsallat eder. Fazileti ortaya çıkarmak için hasetçiyi insana müsallat eder. O kişinin karakteri, güzel karakteri, iyi karakteri, daha kemalat, daha olgun karakteri ortaya çıksın diye. Mesela şöyle, bir kötü komşu insanı mal sahibi eder. Kötü ilim sahibi insanı ilim sahibi eder. Gibi haset edip insanı şerre düşüren kişi insana biraz daha o ameli sevdirtir. Ve sevdirdiği için de insan kendine şekil düzen verip daha sonra toparlanıp o amelin güzelliğini yapmak ister. Hasetçi kişi iyi adamın faziletini ortaya çıkar. Fazilet ortaya çıktıktan sonra da hasetçi kişi onun faziletinden dolayı mumun erimesi gibi karşısında her gün erir. Taksimata Uymaz. Rızaya uymaz. Allah'ın emirlerine ne yapar? Muhalefet eder. Allah Azimüşşan adaletine güvenmez. Allah Azimüşşan adaletinde haşa kararı kötü verdi. Adaletinde adaletsiz bir Allah olarak görür. O yüzden hasetçi kişi nefsini yer. Ebu Zer-i Gifari rahmetullahi aleyhi bir gün, biliyorsunuz bu hadis-i şerifi, Bilal bin Rabah rahmetullahi aleyhi radıyallahu anh ona diyor ki kara kadının oğlu. Kara kadının oğlu dediği zaman Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'a geliyor Bilal rahmetullahi aleyhi radıyallahu anh şikayet ediyor. Şikayet edince hemen Peygamber Efendimiz diyor ki ya Ebu Zer diyor, Ebu Zer, sende cahiliyet adetleri var diyor. Hemen Ebu Zer-i Gıfar rahmetullahi aleyh geliyor. Diyor ki ya Bilal diyor, bende diyor bu hasretin gidebilmesi için vallahi kafasını yere koyuyor, başıma ayağınla basacaksın diyor. İşte ayağına basmadan bırakmıyor, ayağını bastıktan sonra diyor bende bu hal gitti. Estağfirullah. İnna Allah la yuhibbul mütekebbirin dediği zaman mütekebbirleri sevmez. Mütekebbir kibirlenen. Ve yine Allah Azimüşşan Estağfirullah innellezine yestekbirune an ibadeti seyedhulune cehenneme dahilun diyor. İbadetlerinde kibirlenenleri, amellerinde kibirlenenleri Allah Azimüşşan hakir olarak cehenneme sokar. Ve kutsi hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, bakın kutsi hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz diyor ki azamet benim elbisem, kibriya ise onun üzerine aldığı izharı. Yani üzerine aldığı cübbesi. Kim ki azamet ve kibriya ile bana gelirse diyor onu cehenneme sokarım. Ve diğer bir hadis-i şerifte Peygamber aleyhisselam diyor ki kim ki kalbinde bir miskal kibir olursa cennete giremez. Bir miskal kibir olan cennete giremez. Ve mahşer alanında bu kibirliler toplanır. Ya cehennemde yanacak, o kibri kendisinden gidecek, sonra cennete dahil olacak. O yüzden Allah Azimüşşan şöyle buyuruyor. Estağfirullah ve la tusagir gaddake linnâsi ve la temşi fil ardı maraha. İnnallâhe la yuhibbu kulli muhtalin fehur. Diyor ki insanlara böğrünü şişirip şişirip yeryüzünde yürüyüş yapan, sonra insanlara büyüklük taslayanları Allah Azimüşşan sevmez. Yeryüzünde yürüyüşünü düzenle ve büyüklük taslayarak yürüme. Çünkü Allah Azimüşşan büyüklük yapanları, büyüklük taslayanları, kibirli taslayanları sevmez. Ve dönüyor Allah Azimüşşan diyor ki Allahu Teala güzeldir. Allahu Teala güzel işleri sever. Allahu Teala hikmetli yarattı yerleri ve gökleri. İnsandan da hikmetli şeyler ister. Allahu Teala insanı kaliteli, mükemmel yarattı. Mükemmel işler ister. Allahu Zülcelali insandan iffetsiz, Allah'a karşı büyüklük taslayan, alçaklık, gadap, öfkelendirecek şeyleri sevmez. Çünkü kibriya ile kim gelirse kaba, sert, pislik alametidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki, cennete baktım, cennetin içerisinde en çok yaşlı, pir, acize ve tevazu sahiplerini gördüm. Cennete baktım ki onlar da kimdir diyor. Dünya içerisinde insanların hor gördüğü, onlarla dalga geçtiği, ilgilenmediği insanlar. Cehenneme baktım diyor. Cehennemin içerisinde kaba, sert, kibriya sahibi ve o azamet sahibi, büyüklük sahibi cehennemde gördüm. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam yine diyor ki kibir Allah'ın büyüklüğüne güvenmemek demektir. Haset neydi? Haset Allah'ın adaletine, kibir ise Allah'ın büyüklüğüne, azametine, ululuğuna bakmamak. Haşa kella, onun ululuğunun karşısında kendini büyük görmek, Allah Azimüşşan'ı küçük görmek, Allah Azimüşşan'ın adaletinin karşısında kendi adaletini görmek, Allah Azimüşşan'ın yüceliği karşısında kendi yüceliğini görmek. Haşa kella, Allah yüce değil, azamet sahibi değil, büyüklük sahibi değil, benim diyor. Çünkü ene rabbukumul ala diyen Firavun kibriyasından dolayı söyledi. Sonra fesecede illa iblis. İblis secde etmedi. Kim ki başı secdeye gitmiyorsa kibriya sahibidir. Kim ki başı secdeye gitmiyorsa Firavun'un kendine kalmış olduğu ene rabbukumul ala miras kendidedir. Şeytanın fesecede illa iblise dediği, secde etmekten seni alıkoyan şey nedir? Dediği şeydir. Bir insanın Allah'a karşı Suç işlemesi başı secdeye gitmemesidir. En büyük suç, bir insan başı secdeye gitmiyorsa Rabbim senin büyüklüğüne inanmıyorum. Azametine inanmıyorum. Ululuğuna inanmıyorum demektir. Kibir çok önemli bakın. Bir insanın kibrin alametleri nedir? Yürürken kabadayı şeklinde yürür. Elbise giydiği zaman, arabaya bindiği zaman, şu döneme aktararak anlatıyorum hadisi. Arabaya bindiği zaman, evine bir eşya aldığı zaman veya bir ev aldığı zaman, bir eşya aldığı zaman bunu karşındaki insanı küçük düşürmek için yapar. Karşındaki insanı küçük düşürmek için. Şu elbise bende var, senin giyişine bak. Şu araba bende var, senin araban ne? Haşa, Allah Azimüşşan bu dünyada kibir sahibini ekmeğe muhtaç etmeyene kadar bırakmaz. En sonunda en aşağı seviye düşürür. Kibirli bir kişi mahşer alanına geldiği zaman karınca gibi gelir. Öyle küçük. İnsanlara böyle bakar ki ne kadar büyük. Ya Rabbi beni niye bu kadar küçük yarattın? Sen dünyada iken azamet kibriya bende dedin. Alçak herifler. Allah Azze ve Celle onu cehenneme sokmayana kadar bırakmaz. Ve aldığı eşyayı sırf insanlara büyüklük olsun diye, makam sevgisi diye, hırs sevgisi diye insanlara gösterecek. Allah muhafaza. İnsanlara karşı bir mal, bir hediye, bir şey verdiği zaman o insanlara verdiği eşya ile başa kalkar. Ve o kişiyi küçültmeye çalışır. Sen benden şu kadar para almadın mı? Şu eşyayı almadın mı? Bak ben şu adama şu eşyayı verdim. Şu toplumun içerisinde şu adama şu bunu verdim. Bak diye adamın gönlünü kırar, aşağı eder. Ve diğer bir haber veriyor Peygamber Efendimiz. Diyor ki kibriyanın yenmenin en güzel alameti herkesin davetine gitmek. Fakir zengin fark etmez. İnsanlar fakirin davetine gitmez, zengin davetine gider. Diğeri nedir? Fakirin cenazesine gitmez, zenginin cenazesine gider. Sonra hasta bir insan olduğu zaman zengin hasta ise ziyaretine gider, fakir ise gitmez. Eğer bir insan fakir birini gördüğü zaman Onun sofrasına oturmuyorsa, onun davetine gitmiyorsa bir kibirdir. Hazreti Hasan radıyallahu anhu diyor ki, çocuklar çağırdı onu. Hemen ya Hasan bizimle yemek yemez misin? Hemen oturdu çocuklarla beraber yemek yedi. Yemek yedikten sonra kalktı, kendisi çocuklarla yemek yemesine rağmen bir zaman sonra çocuklara daha fazla hediyeler verdi. Öyledir, zengin bir insana bakın. Hemen zenginlik ona geldiği zaman başlar aşağıdaki arkadaşlarını, çevresini terk eder. Ve o arkadaş ve çevreyi hor görmeye başlar. Ve fakir bir insan yanına geldiği zaman kapıyı çaldırtmadan onu içeriye almaz. Eski arkadaş da olsa. Ama ve lakin zengin bir arkadaşı geldiği zaman kendisi kapıda karşılar. Kibriyanın alametleri. Allah bizi kibriyadan muhafaza eylesin. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Kibir ve haseti yenebilmenin üç alameti var. Üç alameti nedir? Bir, ölümü düşünmek. Arkadaş, ben ölümlü bir varlığım, fani bir varlığım, Firavun gibi ben büyüklensem ne olacak? Allah Azimüşşan ölür iken Azrail aleyhisselam 300 kılıç darbesiyle benim canımı alacak ve ben kabre gireceğim. Kabir bütünüyle haset ve riya sahibini yer bitirir. Örümcekler, böcekler, yılan ve akrebin en çok insanı sardığı kişi kalbinde haset riya olan kişidir. Kibir olan kişidir. Haset ve riya sahibi kabirde hayvan ve domuz şeklinde gelir. Yüzü de kıbleden döner. Ölümü düşünecek, kabrini düşünecek birinci. İkincisi, ben bu dünyada kibir ve haset yaptım. Allah Azimüşşan'ın düşmanı oldum. Onun rızasını kazanamadım. Ey gafil, Rabbinden gafil olan kul diye kendine, ey nefsim, ey gafil nefsim, Rabbinin rızası değil de şeytanın rızası deyip, nefsin rızası deyip Rabbimi öfkeli, gazaplı mahşer anında bulup karınca misali yeniden dirilmeme vesile oluyorsun. Alçak nefsi deyip onu küçültmeli. Üçüncüsü de diyor ki insan mizan ve terazisini ve sıratını, cehennemi düşünecek ve bunlar ile ey alçak nefsim, sanki sıratı mı geçtin? Sanki mizanda bütünüyle amellerin hayır mı oldu ki sen böyle kibirleniyorsun, cennete girdin, cennetteki yüksek makamı buldun deyip nefsini şu üç hasretle öldüren. Sonra diyor ki bir diğer rivayette nefsini ilim ile terbiye edeceksin. İlim meclislerinde sürekli nefsine hizmet ettireceksin. Kapıdan geldik. Bakıyorum gençlere.
Gençlere bakıyorum. Oradan büyük abisi çay getirip önüne koyuyor. Mesela ben kendi gençlerimden diyorum. Oradan büyük abisi gelip önüne çay koyuyor. Ne demesi lazım? Benim önüme çay koyuyor. Bak büyük abisi tevazu sahibi. Ben ise kibirleniyorum. Olmaz. Dur. Bu çayı önce bırakmak benim işim. Şu hizmeti yapmak nefsimi kırıyor, kibriyamı kırıyor deyip nefsini kırmalı. Hizmet ile bir insan en çok nefsini kırar. Hizmet ile. Geldi arkadaşına bir çay ısmarladı. Yolda giderken arkadaşına bir gönlünü hoş etti, arkadaşına bir ısmarladı. Sevgi verdi, hoşgörü verdi. İşte kibriyanın kırılma anı budur. Üçüncüsü, kim olursa olsun davetine icabet edecek, kim yanına gelirse gelsin, en fakir insan da olsa onu dinleyecek. Onun haline vakıf olmaya çalışacak. Hasta, cenaze ve kabir ziyaretlerini sürekli yapıp kendini onların yerine koyacak. Şu alametler ile ancak insan nefsini yener. Sonra küçük bir tevazu, zaten daha önce anlattık, belki hatırlarsınız tevazuyu. Ve ibadur rahman ellezine yemşu alel ardı havnen. Allah'ın Rahman kulları yeryüzünde ne yapardı? Tevazuyla yürür. Tevazuyla yürür. Rahman kulları birisi onlara ve idâ hatemul cahine kalu selam. Birisi ona darabe yaparsa, kötü bir laf söylerse, hakaret derse ne der? Selamu aleyküm der, geçer. Kibriyanın etkilerinden en büyüğü bir insana küfür etmek. El kaldırmak ve büyüklenmek. Selman-ı Farisi bir mecliste oturuyordu. Sahabe-i kiramdan bir tanesi dedi ki ben falan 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 kabiledenim, falan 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 kesin oğluyum, falan aşiretim, bu kadar malımız, bu kadar aşiretimiz var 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 saydı. Diğer sahabe de saydı, geldi aşağıya doğru. Diğeri de saydı. Sonra Selman'a geldi. Büyüklük yapacaktı. Ben İslam oğlu Selman, Muhammed'in ümmetinden Selman Farisi dedi. İslam oğlu Selman. Muhammed'in ümmetinden Selman-ı Farisi. Hazreti Ömer onu dinliyordu. Hemen geldi dedi ki ben de Selman'ın kardeşi İslam ümmetinden Muhammed, İslam dininden Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetinden Selman'ın kardeşi. Hemen ne yaptı oradakiler? Kibir. El-Hakimu Tekasür suresinde kibriyadan, böbürlenmekten bahsediyor. Böbürlenen kişiler mallarının çokluğunu saya saya, evladının çokluğunu saya saya ya da işte tevazu tam bunun karşısı bakın. Tevazu kibriyanın karşısı. Tevazu bütünlüğüyle Allah'ın sevgisidir.
Allah'ın hoş gördüğü haslet, edep, haya her biri tevazudur. Yeryüzünde Allah'ın sevgisini, edebini, hayatını kim görüyorsa tevazulu birine baksın, o Allah'ın sevgisindedir. Bir kimseyi de edepsiz, hayasız görmek isteyen kibirli adama baksın. Ve dönüyor. Bakın, tevazu sahipleri şehvet ateşini söndürmüş, kibriyasını yenmiş, haset fitilini söndürmüş, hırs küpünden kurtulmuş, Allah'ın nuruyla bezenmiş, Allah Resulü'nün muhabbetiyle dolmuş, Allah Resulü'nün sevgisiyle, Allah Azze Celle'nin muhabbetiyle gönlünü doldurmuş, yeryüzünde Allah'a kulluk eden kişidir. Tevazunun hikmeti budur. Birisi size küfür etti, selam da geç. Birisi hakaret etti, bu kibriya sahibi bak. Ben ona konuşursam, hakaret edersem ne oldu? Aynı şey oldu. Furkan suresinde anlatıyor ve ibadur rahmanellezine ve tevazunun tevazu olabilmesi, kibriyadan kurtulabilmemiz için en çok bize lazım olan nedir biliyorsunuz? Halk içinde, halkın dertleriyle dertlenmek, halka sevgi ve şefkat göstermek. Halka sevgi ve şefkat gösterip dertleriyle dertlenmek, tevazunun en güzel yönü insanın izzet ve şerefini arttırmasıdır. Tevazu sahiplerine bakın, halk içinde bir insan derse ki ne kadar güzel izzet ve şerefini artıracak söz söylerse, işte o kişi Allah katında nedir? Değerli ve izzetlidir. İzzet ve şerefin bütünü tevazudan gelir. Ve alçaklık, şer, pisliğin ta kendisi hepsi kibriyadan gelir. Kibriya Firavun'un mirası, tevazu ise peygamberlerin mirası. Ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin.